Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra, bu videoda sizlerle Deha ve Mertigo'nun Pardon Kaltak isimli şarkısına tepki vereceğiz.
Şampiyon patlat bana bir tık sert. Glock 19 olur sana bir tık dert. Perros blancos ederiz arabanı pert. Ben kızlar diyeyim mi sanmaz. Manitanı aldım çiçeği de solmaz.
Kalpler kom sen şansına küs, kanım hala sıcakken halim bu güz. İsterler düş adım atsam uçurumlardan bana yap paraşüt.
Normalde arkadaşlar ben bugün Jeffrey'e tepki verecektim ama bir arkadaşımız bana Instagram üzerinden bu şarkıya tepki vermemi istediğini söyledi. Ben de kıramadım arkadaşlar, tamam dedim, bari Deha'ya tepki vereyim. Bu arada arkadaşlar Instagram adresimi şuralarda bir yerde görebilirsiniz. İstediğiniz zaman yazın arkadaşlar, sohbet edebiliriz yani. Şarkıyı daha önce dinlemedim bu arada arkadaşlar, onu önceden söyleyeyim. Deha'yı arkadaşlar ben Subaru'dan biliyorum. Mertigo'yu da Kalpler Krom şarkısından biliyorum. O da çok güzel şarkı, dinleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan tepki kısmına geçelim. Şarkının yorumlarına bakıyorum arkadaşlar. Genel olarak insanlar beğenmiş. Başlayalım.
Aa, ey, aa, Mertigo go. Kız dedi go go. Dedim ona no no. Aa, ey. Girmişim tribe, sakın ha kaltağın üstüne işeme. Kimseye çıkamaz önüme, belime takılı siyah bir makine. Koyun biz temiz içinde paralar deste deste ya. Sürtük dedi Netflix, dedi bana kim kimin üstünde.
Arkadaşlar gerçekten daha efsane girmiş. Ben normalde arkadaşlar böyle kelimeleri yutulan şarkıları sevmem fakat bu şarkı çok hoşuma gitti. Mertigo'nun kısmını da merak ediyorum. Devam edelim.
Flex'im full değil patekte aa. Tikizi gezeriz Loki ile aa. Halisler dikkatimi bozamaz aa. Fokusum sadece bir işe. Yapıştı sanki dilime. Git diyor sürtük evine. Gelemem pardon yanına aa. Coin'im fırlamış uzaya. Elim az değilim baba. Kaltığı sürüyorum sanki bir Tesla. Ceplerim dolu bak parla. Protein değil zeni barla. Göz göze geldik manitanla. Galiba sürtük bir tık hasta. Pardon kaltak. Pardon kaltak.
Arkadaşlar ben ciddi söylüyorum, Deha'da iş var. Ama arkadaşlar biraz daha pişmesi lazım olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi yorumlarda demeyin sen kimsin amına koyayım da bunları eleştiriyorsun. Bazen yorumlarda görüyorum öyle kendini Rambo sanan arkadaşları. Ne alaka kardeşim yani, biz eleştiri yapamaz mıyız yani? Boş yapmayın. Dediğim gibi arkadaşlar Deha'da bence çok iyi ışık var ama biraz daha tecrübe edinmesi lazım diyeyim. Ama şu ana kadar gerçekten güzeldi şarkı. Autotune seviyesi falan da hoşuma gitti. Devam.
Yeah, yeah, yeah. Pardon kanka, sanırım bastım karına. Pasladım onu agalarıma. Kralını tanımam mala bak. Kap dolu jelibon, am dolu telefon. Gece kime arasam.
Mertigo'yu arkadaşlar söylediğim gibi videonun başında Kalpler Krom şarkısından beri tanıyorum, Kuti ile yaptıkları. O şarkı da bayağı az izlendi ya, 300 bin falan izlendi. Mertigo'nun arkadaşlar böyle soft bir ses tonu var, o çok hoşuma gidiyor. Neyse devam edelim.
Karını.
Line dolu masada, yeah. Kendini parala, pardon kanka. Sanırım karına pasladım onu agalarıma. Kralını tanımam, mala bak. Kap dolu jelibon, am dolu telefon. Gece kime arasın?
I was smashing the bitch at the penthouse, right by the door with my Gucci flip flops on. And this ain't no disrespect, you know what I mean? I really lived that moment and went to the studio. I went right directly to the studio.
This shit crazy right here.
Girmişim tribe, sakın ha kaltağın üstüne işeme. Kimseye çıkamaz önüme, belime takılı siyah bir makine. Koyun biz temiz içinde paralar deste deste ya. Sürtük dedi Netflix, dedi bana kim kimin üstünde.
Acayip hype parça arkadaşlar. Bu arabada falan var ya, öyle bir dinlenir ki üf.
Girmişim tribe, sakın ha kaltağın üstüne işeme. Kimseye çıkamaz önüme, belime takılı siyah bir makine. Koyun biz temiz içinde paralar deste deste ya. Sürtük dedi Netflix, dedi bana kim kimin üstünde.
Evet arkadaşlar, şarkımız buydu. Genel yorumlarımı yapacak olursam arkadaşlar, ben böyle şarkıları genelde sevmem söylediğim gibi ama bu şarkı gerçekten hoşuma gitti. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Sonra ben dışarı çıkacağım. Dışarı çıktığımda arabada %100 bu şarkıyı açarım. Berbere gidiyorum diyorum arkadaşlar, ne diyorsunuz? Saçlar çok uzadı zaten, okullar falan da açılıyor. Mertigo'nun verse'ünü arkadaşlar biraz ben düşük buldum açıkçası. Deha'nın arkadaşlar bir tık altında kalmış. Siz de yorumlarınızı yazın bu şarkıyla alakalı yorumlar kısmına. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için like atıp hala kanalımda değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu kadar emek veriyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.